Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Zengin Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün efsane zırhımızı tamamlıyoruz ve o yaratıklarla V S atacağız. Bakalım onlar bizi yenebilecek mi? Hemen motorumuza atlayıp köyün yolunu tutacağız. Bir tane arkadaşlar Fadıl diye birisi gelmiş köye. Fadıl abiden çok güzel enchantlar alacağız ve bizim örs yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Örsümüzde yaptığımızda enchantlarımızı bayağı fazla şekilde zırhımıza ekleyeceğiz ve ben buradan düzgün bir şekilde gidersem çok güzel olur. Çünkü biliyorsunuz hala suya giremiyoruz arkadaşlar. O sıkıntıyı da yakın zamanda halledeceğim ama burada niye bu kadar çok? Allah, giderken vurdum. Canavarlara bak. Benim bu yolu ışıklandırmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Fadıl abinin yanına doğru gidelim. Fadıl abi bir kitapçı arkadaşlar. Ben sadece geldiğini duydum ama nerede bilmiyorum. İlk önce pazara bakacağız. Pazara baktıktan sonra başka yerlere bakabiliriz. bir, iki, üç, dört. Aa tamam gördüm. Tamam tamam. Kitapçımız açılmış arkadaşlar. Hemen şuraya çekelim aracımızı. Kitapçı Fadıl. Burada bir tane tabela var. Kitapçı Fadıl Reis'in mekanı. Evet, çok tehlikeli birisine benziyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ne istiyorsun? İşin gücün yoksa buradan hadi yaylan.
<laughs> Ne diyor ya? Ne diyorsun ya? Bir şeyler alacağız işte diyecektim de. Koruma dört kitaplara bak. Niye bu kadar pahalı ya?
İşine geliyorsa al, gelmiyorsa alma. Hadi kardeşim ya, dükkanını kapatma hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hiç pazarlıkçı birisine benzemiyor. Ben bunları alayım, zaten sınırsız şekilde paramız var biliyorsunuz. Ve ben çok fazla şekilde alacağım. Umarım yeter. Şimdi bak, tamir kitabını da almam lazım. Kırılmazlık da almam lazım. Kırılmazlık kitabı otuz bir tane diamondite blok ediyor. Ben kılıcıma da enchant basmam gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. Bir tane keskinlik beş alıyoruz, tamam mı? Tamir kitaplarını sonrasında alırız arkadaşlar. Kırılmazlıkları alabilecek miyiz? Arkadaşlar şu anda galiba kırılmazlık enchantlarını aldık. Tamir kitaplarından da alacağım arkadaşlar. üç tane tamir kitabından aldım ve ben bütün diamonditelerimi bitirdim. Hiçbir şeyim kalmadı. Gerçekten baksanıza envanterimde bir tane bile kalmadı.
Oo kardeşim çok zenginsin, helal koçum ya. Sen orada gel, ben sana indirim yapmam ha.
<laughs> Baksana ya, köye gelen daha da değişik şeyler yapıyor. Bu neymiş bakalım. Oo, çok değişik. Baksanıza koordinatımı falan gösterdi. Baya enteresan arkadaşlar, koordinat falan gösteren bir şey.
<laughs> Kandırdım, bunları ucuza satacağım ben zaten.
Gereksiz bir şey bence arkadaşlar. F üçten ben görmüş olduğunuz gibi koordinatımı öğrenebiliyorum. Yani öyle bir şey yapmaya ne gerek var? Sadece gösteriş yani. Demir portalından bayağı fazla şekilde demir almamız gerekiyor. Ben bu sudan birazcık hızlı geçmek istiyorum. <laughs> Dur düşeceğim. Tamam. İşte demirlerimizi alacağız. Örs yapacağız. Sonrasında arkadaşlar enchantlarımızı ekleyeceğiz. O canavarlar ile kapışacağım. Bakalım oyunu vesaire çökecek mi? İnşallah çökmez. Buradaki moblar da gittikçe çoğalıyor arkadaşlar. Her böyle bunları beslediğimde iki katı oluyorlar. Arada bir kesmem lazım bunları. Bak bunlar yine portallardan çıkıyor. Bir şey diyeceğim, ben bunu öldürsem ne olur? Gel bakalım. <gasps> Allah, arkadan da saldırdı. Dur dur dur, öldürecek de az daha beni. Yanlış kılıçla saldırınca böyle oluyor arkadaşlar. Öl bakalım. Anam, şey de düştü bunun. Heykelini de saklayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz heykelleri satıyorduk ama artık bizim ihtiyacımız kalmadı. Sınırsız şekilde diamonditemiz var. Bizim demir portalımız neredeydi? Buradaydı. Buradan bir içeri girelim. Merhabalar. Bana saldırıyor mu? Saldırmıyor. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi portalları karıştıran bir tane pigimiz var. Karıştırma arkadaşım ya. Yanlış portaldasın diyeceğim de ben yanlış bir tane kazmayı kullandım. Bunu kullanırsam Daha da güzel olur ama bak bu çalışmıyor. Çalış. Buradaki ağacı toplarsam yeterince demirimiz olmuş olur. Buradaki yaratıklarla şimdiden kapışmak istemiyorum. Güçlenip öyle kapışacağım arkadaşlar. Bak yine hasar yedim ben ya. Şimdi ilk önce birazcığını şöyle çeviriyoruz. Sonrasında bir tane örsümüzü craftladık. Örsümüz var mıydı tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Şuraya bırakalım. Şimdi ben bu kılıca keskinlik bastığımda bakalım yirmi beş saldırı hasar oluyor. Çok fazla bir şey fark etmiyormuş arkadaşlar ama yine de fazla. Fazla hasar ne yapar? Hiç sıkıntı etmez arkadaşlar. Şimdi ben buradan kaskıma korumayı basayım, tamam mı? Sonrasında kaskıma kırılmazlık basayım. Sonrasında chestplate'imize geçelim. Koruma dört. Sonra kırılmazlık. Tamam, bu da tamamlandı. Bütün enchantlarımı şöyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde basarsam çok güzel olur. Yanlışlıkla arkadaşlar mesela diyelim ki iki tane kırılmazlık basabiliyorsunuz. Kırılmazlık üç dört olmuyor. Boşuna gidiyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Chestplate'ime tamir bastım. Sonrasında ise arkadaşlar buradaki kazma, kürek veyahut da çapa, her neyse arkadaşlar tam ismini bilmiyorum. Ben buna çok güzel bir isim düşündüm. Özel kazmalı kürek. Tamam, evet, özel kazmalı küreğimize de böyle isim verdik. Sonrasında arkadaşlar buna tamir basıyoruz ki maden topladığımızda biliyorsunuz çok fazla şekilde levelimiz oluyor. Bu levelleri arkadaşlar tamir için kullanacağız. Elmas madeninden şöyle bayağı fazla şekilde toplayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl tamir olacak. Şöyle birkaç tane daha kırayım. Diyeceğim de kırılmıyor arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Önüme, önüme tecrübeler geçtiği için kıramıyormuşum. Baksanıza kırılmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ben ilk defa gördüm. <laughs> Harbiden çok enteresan değil mi? Ben ilk defa yine şaşırıyorum arkadaşlar Minecraft'ta. Bakın önüme tecrübe iksirleri geldiği için ben hiçbir şekilde blok kıramıyorum. Bu böyle miydi önceden ya? Normalde bu böyle değildi. Niye böyle <laughs> oldu ya? Şöyle yapalım. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Aa, böyle bir şey var mıydı Minecraft'ta bilmiyorum ama tamir oluyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Hemen buradan yukarı doğru bir gidelim. Arkadaşlar buradaki yaratığa bir tane vuracağım. Bakalım bize ne yapacak. Vur bakalım. Hadi gel. Vur bakalım. Evet arkadaşlar eskisinden daha da dayanıklıyız diyeceğim de ben bunları hala öldüremiyorum. Niye böyle oldu? Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Benim daha da fazla şekilde güçlü bir tane zırh yapmam imkansız. Ama çok kolay şekilde öldürdüm. Yani bana tek atamadılar. Gelsene sen aşağı. Hey yukarıdakiler gel gel. Gel gel iki dakika gel. Ne oldu? Gelemiyorsun değil mi? Hadi vur bana. Oy bir dakika. Çok fazla bir şey değil mi? Bunlar tehlikeli ama arkadaşlar yani iki tanesiyle başa çıkabilirsiniz ama üçüncü gelirse ölebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu yaratıklara karşı hala karşı koyamıyoruz. Bir tanesini de su dışında kesmeye çalışacağım. Bakalım suyun dışında olan var mı? Korkaklar gelsenize. Seni öldüreyim. Gel bakalım buraya. Tak, direkt tek atıyorum. Bayağı güçlü bir tane kılıcımız var. Bir şey diyeceğim, bu iksir bana nereden geldi? Bunu kullanacağım bu arada. Merak ediyorum. Ne oldu? Allah! Aa, aa, kullanma kullanma kullanma. Spawn ettim bir sürü. Merhaba. Abi kolay gelsin. Ha, gel gel. Oh, hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Tamam tamam arkadaşlar. O iksir çok tehlikeli bir iksirmiş. Yani arkadaşlarınızı trollemek için vesaire kullanabilir misiniz? Yani bunlardan bayağı fazla şekilde spawn etti. Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi gel gel korkak. Sakin ol. Hemen suya girdi arkadaşlar. Yani bunlar Çok fazla güçlü değil. Korkulacak kadar güçlü değil. Ama dediğim gibi o iksir çok tehlikeliymiş. Bir anda buraya on on beş tane mi spawn etti? Kaç tane spawn etti bilmiyorum. Ama bayağı tehlikeli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli olabilir. Suya girdiklerinde bunlar da zarar görüyor arkadaşlar. Yani lanet bize değil bütün moblara vesaire vurmuş olabilir. Ben tekrardan bir tanesini dışarıda yakalamak istiyorum. Artık benimle kapışın ya. Lütfen bak, ben sizden kaçarken beni kovalıyordunuz. Sonrasında ne oldu? Ne değişti? Zırhım güçlendi ya. Siz de biliyorsunuz bunu. Siz de korkuyorsunuz arkadaşlar. Korkmayın bu kadar ya. İleri tarafta bayağı fazla şekilde blok varmış. Bu blokları da gördüğümüz iyi oldu arkadaşlar. Bunları tekrardan gelip toplarız. Biliyorsunuz elmas bloklarımız çok fazla kalmadı. Diamondite bloklarımız da kalmadı. Bu yaratıklardan iz yok. Gerçekten şu anda aha iz yok derken bir tanesi gözüktü arkadaşlar. Burada da var. Neredekini öldürsek? Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım. Artık bir yere kaçamazsın. Hadi beni öldür. Hadi gel. Hadi gel, bekliyorum. Neredesin? Aha oradasın. Gel bakalım. Allah, o nasıl blok ya? Değişik bir şey. Gel gel. Hadi. Oh dur. Hadi hadi gel. Çok hızlı vuruyor. Aa buradaki. Dur. Öldür beni oğlum abi. Tamam özür, özür dilemiyorum. Hadi gel öldür. Hadi gel. Oradaki portal kimin? Arkadaşlar bunlar beni öldürdüğünde oyunum çöküyor. Yani bunlarla vs atmamızda sıkıntı yokmuş. Ben denedim, onaylandı arkadaşlar. Hala ben etrafta dolaşıyorum. O yeni bir tane portal bulmuştuk. O portal kimin acaba? Baksanıza burada bir tane daha yaratık var. Neyse seni öldürmeyeceğim, minik yaratık. Bir de büyüyormuş arkadaşlar. Kocaman olup bir tane tek atıyormuş bize. Ben bunlarla tekrardan kapışmak istiyorum. Gel bakalım buraya. Bunlara ne diyorduk ya? Ben bunlara bir şey diyordum, unuttum. Dur gel. Nereye gittin? Hemen kaçıyor bunlar ya. Bir tane vuruyorum kaçıyor arkadaşlar. Gelsene buraya korkak. Dur vurulmuyor. Tamam özür dilemiyorum. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ha, ne oldu? Bir anda peşimi bıraktım, sonra tekrardan geldim. Gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen birazcık dayak istiyorsun sanki. Öldürdüm. Ne çıktı bundan? Hiçbir şey çıkmadı. O iksir galiba bunlardan çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dört kalp vurdu. Tamam öldürme yeter. <laughs> Lütfen tamam. <laughs> Korkak. Aslında ben korktum da. Arkadaşlar dediğim gibi ben bunlara hala karşı gelecek bir tane zırh yapamadım. Yani zengin güçlü bir tane zırhımız var ama normal moblara karşı bunlar acayip değişik. Buradaki biyoma bakar mısın? Ne kadar değişikmiş ya. Ben birazcık daha ileri doğru gitsem nasıl olur? Merak ettim. Sonsuza kadar gidiyor mu buradaki elmaslar? Hem değişik bir biyom görürsek oraya bakarız ve ayrıyetten arkadaşlar bu yaratıkların dışında başka yaratık varsa onları da keşfetmiş oluruz diyecektim de. Sadece bunlar var galiba. Ve ben o portalı nasıl buldum bilmiyorum. O portal şu anda yok arkadaşlar. Normal bir şekilde gidiyorum. Biyomlar mı değişiyor? Ne oldu? Ben anlamadım. Hala gitmeye devam ediyorum. Burada çiçekler var arkadaşlar. Bu çiçekler neymiş? Boya falan yapılıyor. Mythical falan. Neyse sen burada dur. Ne olur ne olmaz. Bir anda patlar matlar. Başka başımıza bir şeyler gelmesin. Burada yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi normal yaratıklarımız var. Şş, sakin ol be. Bir anda hareket etme öyle. Korkuyorum. Hala benim için korkutucusunuz gerçekten. Arkadaşlar evet, burada yolun bittiği yer ama ben birazcık profesyonel taktikleri kullanarak hop karşıya geçtim. Hala devam ediyoruz. Yani sonsuza kadar gidiyor. Hatta okyanusları falan olabilirmiş. Ben tekrardan yorumlardan bir arkadaşın yorumuna inandım. Bakalım bir gidelim. Okyanus var mı? Elmas okyanusu var mı? Bakalım arkadaşlar. Eğer yoksa o arkadaş beni vursun. Kaç bin blok gittim hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Dediğim gibi hala gitmeye devam ediyorum. Yeni yeni portallar bulabilecek mi? Veyahut da düşünsenize ben dolaşıyorum ya, aynı yere tekrardan geliyormuşum. Hep böyle etrafında dolaşıyormuşsunuz. Hiç bitmemesi o yüzdenmiş. Fare var burada değil mi? Evet, siyah farelerimizden var. Hala gidiyorum.
Korkunç bir yaratıklara vesaire rastlamadım arkadaşlar. Dediğim gibi yani burada sadece bu yaratıklardan varmış ve elmas kanyonuna bakar mısınız? Az daha aşağı düşüyordum. Görmüş olduğunuz gibi elmastan kanyon da gördük. Çok fazla görebileceğiniz şeyler değil. Bunlar nadir bulunuyor arkadaşlar. Evet yani bu videoda hem birazcık gezdik hem zırhımızı güçlendirdik. Kılıcımızı ve bu görmüş olduğunuz elimizde tuttuğumuz özel kazmalı küreğimizi daha da iyi hale getirdik. Hala gitmeye devam ediyorum. Bir düzlüğe çıktım. Burada yine vadi var galiba. Dur bakacağım. Acaba köye rastlayacak mıyız? Burada köyler falan var mıdır? Çok merak ediyorum ya. Aslında bir köy olsa da fena olmaz biliyor musunuz? Harbiden zengin köyü olurdu. Ama hala rastlayamadık. Burada değişik maden girişlerimiz var. Buralara da tekrardan bir göz gezdirelim. Hatta ben şu eşyalarımı bir tamir etsem nasıl olur? Bak ben bunlara niye vuramıyorum? Normalde kırabiliyordum arkadaşlar ya. Tamam şöyle. Bak bak bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Acaba ben buna enchant bastım diye mi oldu? Bakayım. Olabilir mi? Bozmuş olabilir miyim? Yo, kırabiliyorum. Allah Allah. Çalışan kazmayı da bozduk arkadaşlar gerçekten. Ah, Allah seni kahretmesin. Ne saldırdın hemen? Bir tane daha vurayım mı? Gel. Aa, dur dur vuramadım. Canım az. Arkadaşlar arkadan bir anda saldırdı. Çok fazla, çok hızlı hareket ediyor. Gerçekten çok hızlı hareket ediyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Bu tarz yaratıklardan uzak durun. Hop tamam, <laughs> buradan da geçtik. Arkadaşlar ben birazcık daha dolaşayım. Birkaç blok daha gideceğim. Hatta şöyle yapalım. Burada daha da değişik. Oo, bir şey değil mi? Buralarda daha da fazla şekilde elmas bloklu yerler varmış. Buraları unutmayalım. Bir bölümde de şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Bütün madenleri gezeceğiz. Bakalım değişik yaratık var mı madenlerde? Önüme geldi ya. Dur bir anda kritik falan vurursun. Uğraştırma bizi. Ben nasıl geri döneceğim bilmiyorum. Ölürüm arkadaşlar yüksek ihtimalle. Hemen şuradan hop karşı tarafa doğru atlayalım. Evet, sonsuza kadar giden bir dünyadayız arkadaşlar. Hiçbir şekilde buradakini portal zannettim. Parlıyordu ya. Hiçbir şekilde bir şey rastlamadık. Sadece burada yaratıklar, yani guardianlar diyeyim ben bunlara. Çok fazla şekilde yaratıklar var. Ben buradan aşağıya doğru atlarsam ölür müyüm? Belki ölürüm. Hadi bakalım. Evet, zırhın kötülüğü de bu, öldürmüyor. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben kendimi bir yerden öldürmeye falan çalışayım. Lav falan bulursam içine atlayacağım. Hatta bu yaratıkları öldürsem oyun çökecek arkadaşlar. O yüzden onları ölmek istemiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Suya girelim arkadaşlar. Hemen suyun içine atlayalım. Zaten su ölümcül biliyorsunuz. Aa, biz ne kadar yavaş yürüyormuşuz ya. O zırhın var ya, etkisi çok büyük gerçekten. Gel bakalım buraya. Heh. Sakın! Sakın yaklaşma. Sakin ol. Beni sen öldüremezsin. Ben kendim ölürüm. Git. Git pislik. Git. Git. Boğularak ölürüm, sana ölmem. Ölünce sana oyun çöküyor. Hadi arkadaşlar ben ölüyorum. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bir anda evde doğmuyormuşum. <laughs> Çok değişik olurdu gerçekten. Öyle bak. Aha, kılıcı düştü.